Evet değerli takipçilerimiz, Ağrı Basın Birliği'ni hazırladığı SK Gemi İnşaatı sponsorluğunu yaptığı Yılmaz Daş'la Memleket Meselesi programı bugünkü konuğumuz Ağrı Kültür Dernekleri Federasyonu Marmara Bölge Başkanı ve iş adamlarımızdan Mehmet Uşen olacak. Sayın Uşen, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Sayın Daş.
Başkanım, malum bir Covid salgını var. Siz Ağrılısınız ama İstanbul'da yaşıyorsunuz. Bu Covid salgından dolayı İstanbul'da ve o bölgede yaşayan Ağrıların durumu nasıl acaba?
Sayın Daş, şimdi yaşadığımız bölgede sonuç itibariyle salgına yakalananlar hemşerilerimiz oldu. Tabii ki bunların içinde vefat edenler de oldu. Hasta olup iyileşenler de oldu. Tedavi süreci devam edenler de şu anda var. Ölen vatandaşlarımıza Allah da rahmet, başsağlığı diliyorum. Hasta olanlara da acil şifalar diliyorum. Temenni ediyorum ki inşallah en kısa zamanda bu belayı üzerimizde def ederiz ülke olarak.
Evet. Başkanım, federasyon olarak herhangi bir ziyaret falan oldu mu? Veya da vefat eden Ağrılara bir taziye ziyareti oldu mu?
Federasyon olarak tabii ki bu salgın sürecinde belirtilen kurallara uymayı ve hemşehrilerimize uymayı teşvik ettik. Uzakta da olsa federasyon olarak desteklerimizi esirgemedik. İhtiyaç sahiplerine de yardımlarımızı ulaştırdık. Moral ve motivasyonu elden bırakmadık. Tabii ki vefat edenlere taziye ziyaretinde kısmen de olsa bulunduk. Malum şu anda zaten taziye ziyaretleri bu salgından dolayı kabul edilmiyor. Biz de uzakta da olsa taziyelerimizi iletiyoruz. Ailelerle istişareli haldeyiz. İnşallah ümit ediyoruz ki bir an evvel bu belada ülke olarak kurtuluruz.
İnşallah. Başkanım, Ağrı Kültür Dernekleri Federasyonu olarak ne tür çalışmalarınız oldu, ne gibi çalışmalarınız olacak?
Tabii ki İstanbul'daki hemşerilerimiz biz her zaman bir proje şeklinde özlemle beklediğimiz bir çalışmalarımız vardır. Bu dönem bu salgından dolayı birkaç projelerimiz vardı. Onları iptal ettik, etme mecburiyetinde kaldık. Biz Hemşeriler olarak mutlaka ve mutlaka senede bir sefer de olsa Ağrı'da tüm Ağrıları bir festival, bir şenlik bünyesinin altına Ağrı'da buluşturmak. İstanbul'da veya başka büyük şehirlerde o kadar hemşerilerimiz, gençlerimiz Ağrı'ya özlem olarak böyle Ağrı'yı duyuyor ki, özlem duyuyor ki bunlar da tüm il dışındaki hemşehrilerimiz o festival altında birleştirip ve kaynaştırıp eğlendirmek için inşallah böyle bir projelerimiz var. Bu proje özellikle ve özellikle siyaset ve valimizin de destek vermesi lazım. Daha önce hatırlıyor musunuz, bir iki festivalimiz oldu. Şimdi bu şekil görüyoruz biz. Bu festival tamamıyla STK'lar tarafında yapılırsa dışarıdaki hemşerilerimiz tamamıyla katılıyor. Bir siyaset olunca tabii ki malum her siyaset düşünceli insanlar vardır. Bunu siyasette mal ederek de biraz katılım az oluyor. Bunu tamamıyla bu organizasyon vali, mevcut hangi partinin mensubu belediye başkanıysa, kim olursa olsun bunu desteklerini vermeleri lazım. Tamamıyla bu organizasyonlar STK üzerlerinden yapılması gerekiyor. Öyle diye düşünüyoruz.
İnşallah başarılı olacağız.
İnşallah.
Başkanım, İstanbul'da yaşıyorsunuz. İstanbul'da bakınca Ağrı nasıl görünüyor?
Tabii ki büyük bir özlemle her kesimin olduğu toprağa özlem ve hasret duyduğu gibi amacımız hem memleketimizde malum görüyorsunuz eksiklerimiz bayağı vardır. İnşallah bu süreçte de takip ediyoruz. Çok güzel gidiyor bu son dönemlerde. Çok güzel gidiyor. İş adamlarımız özellikle Ağrı'ya yatırımlarını vermeleri lazım. Çünkü bu tamamıyla bir şehir eğer ilerleniyorsa tamamıyla ekonomiden dolayı ilerlenir. Ekonomi ve turistlik. Bizim turistlik alanları turistlere özellikle orayı aşılamamız lazım. Ağrı'yı eğer daha iyi kalkındırma gerekirse başta ekonomi, ikincisi turistlik. Hatta 2 gün evvel bizim Sayın Konyar Doğu Beyazıt İlçe Başkanımız programımızdaydı, onu seyrettim. Kendisine burada çok teşekkür ediyorum. Çok iyi bir abimizdir.
Onun orada gümrük projeleri ile alakalı bir konuşma yaptı. Ağrı'nın kesinlikle vazgeçilmezi o gümrük birliği kesinlikle ve kesinlikle Ağrı'da olması gerekiyor diye düşünüyoruz.
İnşallah. Sayın Uşen, bu malum Covid ve koronavirüs salgını var. Bu ticaretinizi etkiledi. Ticareti etkilemenin boyutu ne kadar oldu acaba?
Şimdi <clears throat> bu süreçte tüm esnaflar, iş adamları tabii ki etkilendiler. Bizler de çok şükür az bir şekilde de olsa etkilendik. Bunun hani iş adamları çok şükür ülke, devletimizin çağrısına kulak verdiler. Mesela kimse bir eksiksiz bir şekilde devletimizin vermiş olduğu kurallara riayet ettiler. Mağdur olan esnaflar da vardır tabii ki. Bunlar da umuyorum Allah'ın izniyle bu salgın sonrası devletimiz büyük bir devlettir. Tamamıyla mağdur olan esnaflar olsun, küçük esnaflarımız var. Küçük esnafların mağduriyetini giderir. Büyük iş adamlarına da tabii ki etkilenmiş, tabii ki çoğu iş adamları da etkilenmiştir.
Sayın Başkanım, çok renkli bir kişiliğiniz var. Gerek sanat, gerek spor, gerek STK, gerekse de iş dünyasında renkli bir kişiliğe sahipsiniz. Bu enerjiyi neye borçlusunuz?
Sayın Taş, biz enerjimizi dostlarımızdan alıyoruz. Biz enerjimizi güzel hemşerilerimizden alıyoruz. Biz enerjimizi güzel ailemizden alıyoruz. Tabii ki bunlar güzellikler her zaman güzellikler getiriyor. Ben de burada özellikle bunu da belirtmek istiyorum. Tüm hemşehrilerime burada selamlarımı iletiyorum. Tüm güzel insanlara selamlarımı iletiyorum. Ben çok iyi bir hemşericiyim. Hemşerilerimi seviyorum. Bir yerde hemşerilerimizi gördüğümü yani yüreğim hoplanıyor sevinçte. Bunlara borçluyum ama.
Başkanım, şimdi spor demişken geçmiş dönemde galiba Tuzla Spor bir Kulüp Başkanlığı yaptınız. Devam ediyor mu? Sporla aranız nasıl?
Tuzla Şifa Spor Kulüp Başkanlığımız 4 dönem devam etti. Bu son dönemde hani işlerim yoğunluğundan dolayı bırakma mecburiyetinde kaldım. Çünkü spor biraz zaman isteyen bir durumdur. Bu zamanı tamamıyla kendine bulamadığımdan dolayı oraya engel olmak istemedim. Tabii ki şu anda bir tane kardeşimiz kulüp başkanlığı var. İstişareli bir şekilde o kulübümüzde yürütüyoruz.
Peki. Başkanım, geçen yıl Tuzla'da bir yemek vermiştiniz. Bütün İstanbul ve çevre illerde, hatta bize davet etmiştiniz. Çevre illerde bulunan STK derneklere davet etmiştiniz. Ya siz bu derneklere çok mu değer veriyorsunuz? Bütün derneklere bir arada toplamak gibi bir şey mi var?
<clears throat> Şimdi tabii ki demin başta belirttiğim gibi Sayın Daş, biz dedik ki Ağrı'da tüm il dışındaki Ağrılar buluşturmak. Şimdi hedefimiz budur inşallah. Hep özlemle beklediğim bu hedeftir. Tüm Türkiye'deki Ağrıların birlik ve beraberliği, yani bunu bu çatının altında veya nasıl bir sistemde tüm Ağrıların STK'larını bir araya toplamaktır. Buna biz hani tüm Ağrılar yani özlemle mesela duyduğumuz bir programdır ama şimdi diyelim örneğin başka il dernekleri hani memleketlerinde festival, yaz festivalleri vardır. Yapınca tüm hemşeriler, biz de bazen davet ediyorlar, biz de katılıyoruz o programlara. Gerçekten keyif alıyorsun. Biz de inşallah İstanbul değil, İzmir, Bursa, Ankara, bu tüm bulunduğu bölgelerdeki STK'larla bir arada geldiğimiz bir şekilde bir kararla inşallah Ağrı'da programlar düzenlemektir.
İnşallah.
Çok da güzel oldu geçen dönem o program.
Evet.
Sayın Valimiz katıldı, milletvekillerimiz katıldı.
Evet.
Çok güzel bir program olduğunu düşünüyorum.
Başkanım, malum bahar ayı, baharda bizim memleketimiz çok güzel olur. Ağrı, ilçeleri, köyleri inanılmaz güzel olur. İstanbul'dasınız şu an. Ağrı'ya bir özlem var mı? Nasıl bir duygu var şu an?
Vallahi ben şahsım olarak şu anda Ağrı özlemini az da olsa köyde bir ufak bir yer yapmışım, oraya gidiyorum hafta sonları. Bir Ağrı özlemi ufak da olsa orada bir nevi buluyorum yani.
Değil mi?
Biz Ağrı yazın zaten bulunmaz bir ildir. Herkesin yaz dönemlerinde Ağrı'ya özellikle yaylalara, İshak Paşa Sarayı, Ahmet Hani Türbesi, Kaplıcalarımız, çok güzel kaplıcalarımız var. Senede mutlaka bir sefer de olsa o kaplıcalara gidiyorum. Bunu özellikle turist alanına açmak lazım.
Evet. Evet. İnşallah hep birlikte başlayacağız. Başkanım, bize ayrılan sürenin yavaş yavaş sonuna geliyoruz ama kapatmadan önce İstanbul'da yaşayan ve özellikle de Ağrı'da yaşayan, dünyanın her tarafında yaşayan Ağrılara bir mesajınız var mı?
<clears throat> Özellikle Rabbim ülkemize ve insanlarımız bu salgından korusun. Bu zor süreçte tedbiri elden bırakmamak lazım ve kurallara uyma çağrısına bulunmalıyız. Ağrı halkı her zaman duyarlı vatandaş olmuştur. İnşallah bunu da atlatıp eski günlerimize kavuşup sevgi ve muhabbetle kucaklaşacağız. Bunu bitirmeden evvel tüm İslam aleminin Ramazan ayını mübarek olsun. Gelecek Ramazan bayramını da kutluyorum. Bize de ayrıca böyle bir fırsat verdiğiniz için Sayın Daş, başta siz olmak üzere tüm Ağrı Basın Birliği'ne burada saygılarımı sunuyorum. Gerçekten Ağrı Basın Birliği Ağrımız için çok güzel şeyler yapıyor. Ağrı'nın takip ediyorum sizi özellikle keyifle. Ağrı'dan nerede ne eksiklik varsa mutlaka o eksikliğe dokunduruyorsunuz ve o eksiklik mutlaka birileri oraya el atabiliyor. Bu da size borçluyuz hemşeriler olarak. Gerçekten hani çok kutsal bir göreviniz vardır. Ağrı'nın yatırımı, Ağrı'nın eksiklerini, Ağrı'nın kalkınması için medya çok önemlidir. Medya siz kırmadan, dökmeden böyle ufak ufak dokunarak bu eksiklerimizi gideriyorsunuz. Ben size teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim. Efendim, pazar pazar bize vakit ayırdınız, programımıza konuk oldunuz. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Uşen.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Evet değerli takipçilerimiz, Yılmaz Daş'la Bir Memleket Meselesi programı daha sonuna geldik. ESKA Gemi İnşaatı sponsorluğunda yapılan Ağrı Basın Birliği'nin organize ettiği Yılmaz Daş'la Memleket Meselesi programı bitmiştir. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Esen kalın.